Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte yeni bir üniteye geçeceğiz. En son dersimizde ünitemizi bitirmiştik. Bununla ilgili ünite sonu değerlendirme sorularını çözmüştük. Bugün yeni bir üniteye geçeceğiz ve yeni ünitemizin adı Din ve İslam. Bu ünitede neler öğreneceğiz ondan bir bahsedelim önce. Öncelikle dinin tanımı ve kaynağının üzerine konuşacağız. İlk dersimizde birazdan buna başlayacağız. Daha sonrasında insanın doğası ve din. İnsanın doğasında dine inanmak var mı? Din insana doğuştan verilmiş bir şey mi? Bunlar üzerine konuşacağız. Üçüncü konumuzsa iman ve İslam ilişkisi. İmanla İslam arasında nasıl bir bağlantı var? Nasıl birbirleriyle bütün bunlar hakkında bir konuşma yapacağız. Bunu değerlendireceğiz. Dördüncü dersimizde İslam inanç esaslarının özelliklerinden konuşacağız. Bildiğimiz gibi İslam inanç esasları 5 tane. Bunları tek tek ayıracağız, ele alacağız. Bunları değerlendireceğiz. Son olarak da her ünitemizin sonunda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in bize vermiş olduğu mesajlardan Nisa suresinin 136. ayeti hakkında konuşacağız. Her ders olduğumuz gibi bir soruyla başlıyoruz. Bu derse de din denince aklınıza ilk olarak neler geliyor? Bu çok göreceli bir şeydir arkadaşlar. Din dediğimiz şeyin tek bir tanımı yoktur. Tek bir anlamı yoktur. Hepimiz için din farklı şeylerdir. Eskiden yani ilk çağlardaki insanlar için de böyle başka şeylerdi. Şu anki insanlar için de başka şeyler. Mesela şu anki bazı insanlar vardır ki çok parayı seviyordur. Yani sanki paraya tapıyordur. Onun için din tanrı belki de paradır. Bunu bilemeyiz. Tabii bu şekilde söylemek de ne kadar doğru bilemiyoruz. Ama ne kadar önceliyorsanız bir şeyleri, bir şeyleri ne kadar putlaştırıyorsanız, ne kadar yüksek yere koyuyorsanız, hayatınızın merkezine koyuyorsanız din dediğiniz şey sizin için odur işte. Bizim için din ne olacak bu anlamda? Hayatımızın merkezine neyi koymamız gerekiyor? Allah Teala'yı ve İslam dinini koymamız gerekiyor ve hayatımızı bu anlamda şekillendirmemiz gerekiyor. Bunu bu şekilde anlatalım. Şöyle düşünelim ki bizim için İslam ne olmalıymış? Şöyle İslam bizim hayatımızın merkezi. Bunun etrafına artık koyacağız hayatımızı. Ne olabilir? Önce bizim için Allah Teala gelecek burada. Allah'ın rızası olacak burada başta. Ondan sonra ailemiz gelecek. Belki bizim için diğer önemli bir şey. Ondan sonra arkadaşlarımız gelecek mesela. Benim için din hayatta öncelediğim her şeydir. Bu şekilde gittiğimde mesela okul gelecek. Ama ne olacak? Ben her şeyi İslam dinine göre değerlendireceğim ve İslam dinine göre düzenleyeceğim hayatımdaki her şeyi. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi biraz bunun devamında bundan bahsedelim.
Şöyle kalemi şey yapayım. Evet. Dinin tanımı ve kaynağı ilk olarak bunun üzerine konuşalım. Din olgusu insan hayatını doğrudan etkileyen olguların başında gelir. Arkadaşlar bakın. Din dediğimiz şey insanı doğrudan etkilermiş. Ne dedim ben size az önce? İslam dinini biz merkeze koyuyoruz ve onun etrafına kendi hayatımızı inşa ediyoruz. Çünkü din hayatın her alanındadır. Hayatı her anlamda düzenler, ahlak kurallarını düzenler, insanlar arasındaki ilişkileri düzenler, bunun gibi pek çok şey düzenler. O yüzden hayatımızı doğrudan etkileyen bir unsurdur. Yüce bir varlığa inanmak ve bu inancın gereklerini yerine getirmek insanlık tarihi kadar eski bir olgudur. Bunun hakkında da şöyle konuşmuştuk arkadaşlar. Hazreti İbrahim'den bahsetmiştik. Ne demiştik? İlk inanan insanlar bile hep bir din aramıştır. Çünkü din insanın fıtratında olan bir şeydir. Din olgusunun farklı açılardan pek çok tanımı yapılmış ve kaynağı hakkında açıklamalar getirilmeye çalışılmıştır. Dediğim gibi pek çok tanımı var, kaynağına herkes ulaşmaya çalışıyor ve dini herkes farklı yorumluyor. Frazer farklı yorumlar, Freud farklı yorumlar. Bunlar din sosyologları. Bunun dışında mesela hümanizmin öncüsü olan insancıl teoriyi ortaya koyan bir düşünürümüz var. O da mesela dini o şekilde tanımlar. Herkes için farklı tanımlar. Mesela ne dedim ben size? Din herkesin, kişinin hayatının merkezine koyduğu şeydir dedim. Mesela Karl Marx var. Onun için din paradır. Diyor ki insanlar paraya tapıyorlar. Onlar için ekonomi önemlidir. Para yoksa insanlar dine sığınır gibi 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 çok fazla tanımlar yapıyor. Öte yandan İslam alimleri de dinin çok farklı tanımını yapıyor. Çünkü din dediğimiz şey öznel bir şeydir. Kişiye özgüdür. Pek çok anlamlar içeren din kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 92 yerde geçmektedir. Bakın kaç yerde geçiyormuş? 92 yerde geçmektedir. Bu ayetler incelendiğinde din, Yüce Allah'ın kulları üzerindeki mutlak hakimiyetini, kulların ise Yüce Allah karşısındaki acziyetini anlayıp ona boyun eğişlerini ifade eder. Neymiş o zaman? Allah için kulları üzerindeki hakimiyet dinmiş. Kulların da Allah'a karşı olan sorumluluğu ve bizim Allah'ın karşısında aciz olmamız da genel anlamda dinin tanımı Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde yapılıyormuş. Genel anlamda toparladığımızda böyle oluyor. Kur'an'da bu şekilde, bu 92 yerde böyle bahsediyor. Ama dediğim gibi din dediğim şey özneldir. Herkes için farklı bir tanımı olması normal bir şey. İslam alimleri dinin Allah ile kulları arasındaki ilişkiyi düzenleyen bir kanun, nizam ve bir yol olduğunu belirtmişlerdir. İslam alimleri için de din dediğimiz şey Allah'la kullar arasındaki ilişkiyi düzenleyen bir yolmuş. Bizim için bir aracıymış yani. Kur'an-ı Kerim'de din kelimesinin bazı anlamları var. Dedi ki 92 yerde geçiyor. Biraz inceleyelim ne anlamda geçiyor. Mesela bunu çok görürsünüz. Ceza. Ceza dediğimizde bizim için hep şey gelir. Kötü bir şey. Yaptığımız şeylerden dolayı işte gördüğümüz kötü bir Yaptırım gibi görürüz ama karşılık. Aslında şöyle yaptığımız şeye karşılık gördüğümüz gibi düşünebiliriz. Ceza kelimesi çok geçer Kur'an-ı Kerim'de din anlamında. Çünkü nedir? Yaptığımız şeyler dinden dolayıdır. O gün Allah onları kesinleşmiş dinlerine cezalarını verecektir. Allah'ın apaçık hak olduğunu bileceklerdir. Nur suresindeki bu ayetle ceza olarak geçtiğini görüyoruz. İtaat, boyun eğme olarak göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Din de boyun eğiş de yalnız O'nadır. Burada da gördüğünüz gibi boyun eğmek anlamında geçiyor. Teslimiyet, kulluk, ibadet. Onlara dini, kulluğu, ibadeti sadece Allah'a has kılarak Hakka yönelen kimseler olarak Allah'a kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. Bakın burada da açıkça yazıyor teslimiyet, boyun eğmektir diye. Kanun, şeriat, millet anlamında geçiyor. De ki Allah doğru söylemiştir. Öyleyse Hakk'a yönelen İbrahim'in dinine uyun. O Allah'a ortak koşanlardan değildir. Burada da bakın şurada İbrahim'in dini olarak geçiyor. Ama bu tabii ki Arapçası şeriat, kanun, millet anlamında. İbrahim'in dini derken İbrahim'in milleti anlamında geçiyor. Devam ediyoruz. İslam alimlerinin din tanımları. Az önce biraz konuşmuştuk. Bakalım İslam alimleri ne demiş? Bu sizin için isimler çok önemli değil. Sadece dinin farklı öznel tanımları olduğunu görmeniz için bunları göstermek istiyorum. Din, akıl sahiplerini kendi iradeleriyle dünyada salaha yani ferahlığa diyelim. Dünyada salaha, ahirette ferahlığa sevk eden Allah tarafından konulmuş bir kanundur. Dünyada salaha yani ibadete, namaza, salah, namaz demek, ahirette de felaha yani kurtuluşa yönlendiren bir şeydir din diyor. Seyyid Şerif Cürcani'ye göre din akıl sahiplerini peygamberin bildirdiği gerçekleri benimsemeye çağıran bir kanundur. Burada da diyor ki sadece dinle akıl sahipleri muhatap olur. Peygamberin gönderdiği şeyleri kabul ettikleri şeyler dindir diyor. Elmalılı Hamdi Yazır da diyor ki din akıl sahiplerine kendi istekleriyle iyilik yapmaya sevk eden ilahi bir nizamdır. Arkadaşlar bu üçüne de baktığımızda bizim için ortak olan şey bakın burada ne? Kendi iradesi. Ne diyor burada? Yine kendi isteği diyor. Burada da yine, burada bahsetmemiş ama burada da yine insan kendi iradesiyle peygamberin bildiği gerçekleri değerlendirmeye gidiyor. Burada ne demiştik zaten? İnsan neden İslam diniyle mükellef? Allah-u Teala neden insanlara İslam dinini vermişti, bir hayvana vermemiş? Çünkü insandaki akıl ve irade eşittir insanı İslam diniyle sorumluluğu hale getiren iki tane özelliktir. Burada da zaten bu alimlerimizin din tanımlarında da bunu görüyoruz. Devam edelim. Tüm bu tarifler ışığında din. Şimdi genel bir tanım verecek bize. Neymiş? Allah tarafından seçelim. Allah tarafından bir din varsa bir yaratıcısı vardır. Bu dini emreden vardır. Peygamber aracılığıyla gönderilen Din olması için öncelikle ne olması gerekiyor? Bir yaratıcımız olması gerekiyor doğal olarak. Bir tanrı olmalı. Bu tanrı direkt insanlarla konuşamaz. Onun için de bir peygamber olmalı. Onunla bizim aramızda aracılık edecek. Devam edelim. Bir dakika. Şunu seçeyim. Evet. Akıl sahiplerini kalemi seçmem için hepsini açmam gerekti. Ne dedik? Allah tarafından peygamberler aracılığıyla akıl sahiplerine kendi istek ve hür iradeleriyle, burada gördüğünüz gibi irade, hayırlı ve irade ve akıl ikisi de geçiyor. Hayırlı olan, bakın kötü şeylere değil. Bazı dinler var, evet kötü şeyleri sevk edebiliyor. Bu satanizm gibi inanışlar var, belki biliyorsunuzdur. Bunlar insanları kötü şeylere sevk ediyor. Bunun gibi değil. Din dediğin şey hayırlı olacak, insana fayda sağlayacak. İlahi kurallar bütünüdür. Neymiş o zaman? İlahi olması gerekiyormuş doğal olarak. Çünkü bizim kabul etmemiz için bir kaynağa dayanması gerekiyor. Yoksa öyle hepimiz kendimiz dini uydurursak buna din diyemeyiz. Devam ediyoruz. Din dediğimiz şey arkadaşlar ilahi kaynaklı olmalıdır. Dediğim gibi az önce, yani öyle o A kişisinin dini, B kişisinin dini olamaz. İlahi bir kaynağı olmalı. Olağanüstü bir varlık olmalı bu dinin kaynağı. İnsanların oluşturduğu, uydurduğu şeyler din olmaz. Bakın insanların uydurduğu şeyler din olamazmış arkadaşlar. Samimi ve içten duygularla benimsenir. Samimi olmalıyız. Eğer samimi olmazsak ikiyüzlü olmuş oluruz ve münafık oluruz. Baskı ve zorlamayla dini kabul ettirmeye çalışmak dinin ilkelerine aykırıdır. Ne derler? Dinde zorlama yoktur. İnsanoğlu dine girene kadar onu bir zorlayamayız. Yani sen Müslüman olacaksın, sen Hristiyan olacaksın. Bunu yapamayız. Bunun en önemli örneğini Osmanlı Devleti'nde görüyoruz. Mesela Osmanlı Devleti Yahudilerin de, Hristiyanların, Ermenilerin de birçok devletin bir arada yaşadığı bir devletti. Birçok milletin. Bir imparatorluktu ama hiç kimseyi zorla dinine sokmaya çalışmadı. Hiç kimseyi Müslüman yapmaya çalışmadı. Bunun örneğini dünyada birçok ülkede görebilirsiniz. Birçok ülkenin sömürgesinde görebilirsiniz. Yani bunun en belirgin örneği günümüzde Doğu Türkistan'da Müslümanlara yapılan, Çin'in Doğu Türkistan'da Müslümanlara yaptığı baskılar, sırf Müslüman oldukları için çeşitli çeşitli zulümler yapılıyor onlara. Ama bizim dinimizde böyle bir şey yok. İslam dini bunu emretmez. Din dediğin şey baskıyla insanlara verilemez. Dinin gönderiliş amacı insanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmaktır. Bunu daha önce de konuşmuştuk zaten. Bizim için din dediğimizde dünya ve ahiret mutluluğu olmalı. Yani bizi mutsuz edecek bir dine ihtiyacımız yok. Din insanın kalbini tatmin etmeli. Özü itibariyle inananları iyiliğe, güzelliğe sevk etmeli. Bakın iyilik, güzellik, ebedi mutluluk. Evet, bunu da söyleyeyim. Din dediğimiz şey iki dünyada da bizi mutlu etmeli. Sadece bu dünya için değil. Öyle olsaydı zaten biz ahirete inanmasaydık bu dünyada çeşitli kötülükler yapabilirdik.
Haksızlığa uğradığımızda kendi hakkımızı savunmak için suçlar işleyebilirdik. Ama din dediğimiz şey bizi iki dünyada da mutlu etmeli. Sadece bu dünya için değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Allah insanları yalnız bırakmamış. Tarihin her döneminde, bakın her dönem, diyor ki Allah-u Teala ben peygamber göndermedik, kavim bırakmadım. Her dönemde peygamberleri aracılığıyla onlara vahyetmiş ve ebedi mutluluğun yolunu göstermiştir. Peygamberler Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara hiç değiştirmeden, bakın hiç değiştirmeden, değiştirirlerse ne olur? Hiç değiştirmeden tebliğ ediyorlar. Değiştirirlerse ne olur? Hristiyanlık ve Yahudilik gibi böyle bozuk sapkın şeyler ortaya çıkabilir. Allah korusun. Allah tarafından peygamberlerine vahyedilenlerin tamamı dini oluşturur. Neymiş? Tamamı olacak. Sadece bir kısmını almayacağız. Hepsini bütün olarak alacağız. Yüce Allah'ın din göndermesi onun insanlara olan merhamet ve sevgisinin en önemli göstergelerinden biridir. Arkadaşlar Allah-u Teala bizi o kadar çok seviyor ki bundan dolayı zaten bize merhamet ettiği için bize bir din gönderip dünya ve ahiret mutluluğunu kavuşmamızı, yakalamamızı istiyor. Onun için bir din gönderiyor ki hayatımızı düzenleyelim. Dünyada da ahirette de sıkıntı yaşamadan güzel ilişkiler kurduğumuz bir hayatta yaşayalım diye Allah-u Teala dini gönderiyor insanlara. Allah tek olduğu için gönderdiği tek bir din vardır. Bakın arkadaşlar burada çok yanlış düşünülüyor. Hani mesela Hristiyanlık, Yahudilik sanki bunları da Allah-u Teala göndermiş gibi, yani şu anki halini Allah-u Teala göndermiş gibi düşünülüyor. Hayır. Allah-u Teala bütün dinlerde, bütün peygamberlerine kendisinin tek olduğunu, işte İslam dininin hak olduğunu göndermiş. Ama Yahudiler, Hristiyanlar Allah'ın gönderdiği bu İslam dinini değiştirmişler ve kendi dinlerini oluşturmuşlar. İşlerine gelmemiş pek İslam dininin emir ve yasaklarına uymak. Çünkü onlar içki içen bir toplum, zina eden bir toplum, faiz yiyen bir toplum. Ama İslam dini bunları hepsini yasaklıyor. Allah yasaklıyor daha doğrusu. Buna İslam dini demek de doğru olmaz. Adı İslam dini değil ama bu öğretilerin hepsi tevhid öğretisi diyelim yani. Allah bunu gönderiyor ama onlar kabul etmeyip değiştiriyorlar. Allah herkese tek bir din olduğunu gönderiyor ama onlar değiştiriyor. Ama İslam dinini Allah-u Teala diyor ki ben onu korudum. Ben onu koruyup kollayacağım. Kıyamete kadar hiçbir şekilde kimse değiştiremeyecek. Yani Allah tek olduğu için her kavme tek bir din göndermiş ama daha sonra onlar kendileri değiştirmişler. Hz. Adem'den Hz. Muhammed'e kadar bütün peygamberler İslam peygamberleridir. Biz zaten inanç esaslarında İslam peygamberlerin hepsini kabul ediyoruz. Sadece kendi peygamberimizi kabul etmiyoruz. Bütün peygamberler insanları tevhid dini inancına çağırmıştır. Bak az önce söylediğim gibi hepsi Allah'ın tek olduğuna davet ediyor ama kendi kavimleri bunu zamanla değiştiriyorlar.
İnsanların zaman içinde hak dinden uzaklaşmaları ve yanlış yollara sapmaları üzerine Allah peygamberleri göndererek insanları tekrar tekrar doğru yola iletmiştir. Mesela İsrailoğullarına birden çok peygamber gönderildiğini biliyoruz. Çünkü gerçekten çok azgın bir millet. Hep peygamberlerini reddediyorlar, işte kötü şeyler yapıyorlar. Hep Allah'ı reddediyorlar, ona şirk koşuyorlar. Ama Allah yine de onlara merhamet gösterip tekrar tekrar peygamber göndermiş. Bu da Allah'ın yüceliğinin bir örneği. Allah Teala buyuruyor ki Allah katında din kesinlikle İslam'dır. Mesela bu cuma hutbelerinde hep okunan bir şeydir. Her hafta giden erkek arkadaşlar varsa duymuşlardır bunu. Tabi Arapçası İnnallahu aleddin diye geçiyor. Bugün size dininizi kemale erdirdim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım. Din olarak sizin için İslam'ı beğendim. Bakın bu konuda bir ittifak yok ama bu inen son ayet olduğu, inen son ayet olduğu konusunda çoğunluğun görüşü diyelim, çoğunluk görüş. Birçok İslam alimi bunu söylüyor. Peygamber Efendimiz ölmeden kısa süre önce geliyor bu Maide suresi 3. ayet. Ben bugün size sizin için İslam'ı seçtim. Dininizi tamama erdirdim. Yani burada Peygamber Efendimizin öleceğini, bundan sonra da artık İslam dininde insanların İslam dinine uyarak kendi yollarını kendilerinin bulması gerektiği bildirilmiş. Allah birçok ayette gördüğümüz gibi üzere İslam dininin hak din olduğunu bize söylüyor. Burada da yine kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayacaktır. Bakın arkadaşlar burada ben bunu okuduğumda aklıma hep Yahudiler gelir. Çünkü onlar gerçekten çok sağlam yaşıyorlar dinlerine, çok sıkı bağlılar dinlerinin öğretilerine. Ama Allah diyor ki yani onlar için biz mesela cennete gitmeyeceğiz, onlar cennete gidecek. Yahudiler seçilmiş milletler. Ama Allah diyor ki kim diyor İslam'dan başka bir din ararsa o diyor kabul edilmeyecek ve ahirette hüsrana uğrayanlardan olacak. Gerçekten Yahudiler o gün hüsrana uğrayacaklar. Çünkü İslam dini değil Yahudiliği seçtiler. Allah o dini kabul etmeyecek ve gerçekten o bu kadar bağlı oldukları din onları kurtarmayacak o gün. Bunu okuduğumda hep o aklıma gelir. Devam edelim. Din tarifini yapmaya çalışan batılı ilim adamları genelde kendi uzmanlık alanları üzerinden bakarak dine ilişkin farklı tanımlar yapmıştır. Bunu zaten ben de az önce size söyledim. Farklı farklı tanımları var ve bilim adamları işte din hakkında öznel tanımlar yapıyor. İşte Freud'dan bahsettim az önce size. İşte Allport'tan bahsettim. Bunun gibi Erich Fromm'dan bahsettim. Bunun gibi birçok din psikoloğu, din sosyoloğu çok farklı farklı tanımlar yapıyor. Hepsinin için din farklı. Batılı aydınların dine yaklaşımları dini kapsayıcı olarak tanımlamaktan uzaktır. Geri gelelim. Evet. Kalem seçelim. Çünkü bu tanımları yapan bilim adamları dini yalnızca bir yönüyle ele almakta ve dinin gerçek yapısını ortaya koymakta yetersizdir. Bakın bir yönüyle ele almakta ne dedim? Kimisi diyor ki, kimisi için din para, kimisi için din toplum, toplumun dini. Mesela kimi için din dediğimiz şey büyü. Diyor ki mesela Frazer diyor ki din diyor, insan diyor dinin kaynağı büyüdür diyor, büyülerden alır. Kimi diyor ki işte onun için din paradır. Kimi diyor ki işte din onun için toplumdur. Bunun gibi tek bir yönüyle alıyorlar. Ama din böyle tek bir şey değildir. Din daha geneldir. Birçok şeyi kapsar ve toplum hayatında her yeri düzenler, her yeri düzenler ve her yerde dini görebilmeniz mümkündür. Çünkü din bizim hayatımızın temelinde olmalıdır. Bunu zaten dersimizin başında söylemiştik. İşte bu anlamda yanlış değerlendirmeler yaptıkları düşünülüyor. Dediğim gibi bakın Emil Durkheim din sosyolojisinin kurucusudur kendisi. Diyor ki din bir cemaatin meydana gelmesini sağlayan ayin ve inançlar sistemidir. Bakın hepsini açalım. Daha sonra yazayım. Bakın Emil Durkheim çok önemlidir din sosyolojisinde. Diyor ki ayin ve inançlar sistemi diyor. Din dediğimiz şey diyor ayin ve inançlardır. Max Müller diyor ki din insanın sonsuzluğu kavramasını sağlayan akıl ve mantığa tabi olmayan bir zihni bir yetenek olarak görüyor. Bir yetenekmiş onun için din. Frombach diyor ki din dua, kurban, inanç ve kendini gösteren bir arzudur. Onun için din neymiş? Arzuymuş ve kendini dua, kurban, inanç gibi şeylerle gösterilmiş. Diğer bir dinler tarihçisi de diyor ki din hayatın anlamını veren, öte dünya arayışını sağlayan bir model ortaya koyan bir tecrübedir. Onun için de din neymiş? Bir tecrübeymiş. Bizim için bu dünyada edindiğimiz tecrübelerle diğer dünyayı kavramamızı sağlayan bir inançlar bütünüymüş. Gördüğünüz gibi farklı bilim adamları kendine göre dini tanımlamış. Biz zaten bundan bahsetmiştik. Bu anlamda tek bir açıdan aldıkları için çok da kabul edemiyoruz. Özellikle 18 ve 19. yüzyıllarda Batı'da materyalizm ve pozitivizm gibi anlayışların etkisiyle Tanrı'yı ve dini inkar etmek yaygınlaşmaya başlamıştır. Çünkü bu anlayışlar sadece maddeyi, somut olanı ve deneyi yapılan şeyleri esas kabul etmişler, duyu organlarıyla algılanamayan her şeyi yok saymıştır. Yani onlar arkadaşlar 19. yüzyılda özellikle görmek istemiş. Yani aynı puttaki gibi. Biz mesela Allah-u Teala'yı göremediğimiz için onlar Allah'ı kabul etmemiş. Çünkü diyor ki ben görmediğim bir şeye neden inanayım?
19. yüzyılda çeşitli akımlar ortaya çıkıyor bundan dolayı. Çünkü görmek istiyorlar. Görmediği bir şeye inanmak istemiyorlar. Halbuki imanın en yücesi görmediğine inanmaktır. Gördüğün şeye herkes inanır çünkü. Kainatta maddeyi aşan, duyuların algılayamadığı pek çok manevi olay ve olgunun var olduğunu bilen Müslümanlar ise insanın bilgisinin sınırlarını maddeyle ve deneyle sınırlandırmazlar. Bakın. Yüce Allah'ın tek olduğuna, peygamberlerin gönderdiğine ve hak dini insanlara öğrettiğine iman ederler. Dinin ilahi kurallar bütünü olduğuna inananlar için dinin kaynağı konusunda bir sorun ve belirsizlik yoktur. Biz görmesek de biliyoruz ki Allah-u Teala'ya inanıyoruz. İşte imanın en yücesi budur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz diyor ki ben beni görmediği halde bana iman eden kardeşlerim görmeyi o kadar çok isterdim ki diyerek 1400 yıl öncesinden bizden bahsediyor aslında. O zaman bile onun için çok kıymetliymişiz. Andolsun ki biz Allah'a kulluk edin ve tağuttan, yani böyle İslam dinine aykırı gelmekten diyelim, tağuttan sakının diye emretmeleri için her ümmete bir peygamber gönderdik. Allah onlardan bir kısmını doğru yola iletti, onlardan bir kısmı da sapıklığı hak ettiler. Yeryüzünde gezin de görün, inkar edenlerin sonu ne olmuş. Allah Teala gördüğünüz gibi burada insana meydan okuyor. Yeryüzünde gezin, dolaşın da bir görün bakalım Allah'ı inkar edenlerin sonu ne olmuş. Siz de sonunuz böyle olsun istemiyorsanız çabucak İslam'ın iplerine sımsıkı sarılın demek istiyor. Evet, yeni bir soruyla devam edelim dersimize. Neredeyse bütün insanların zor zamanlarda yüce bir varlığa sığınmak istemesinin sebebi nedir? Arkadaşlar bu soruyu lütfen düşünün. Bu gelecek dersimizin konusu. Sizden bunu düşünmenizi istiyorum. Ben de zaten dersi anlatırken bundan bahsedeceğim. Gelecek derste bunu işleyeceğiz. Şimdilik dersimizi burada bitiriyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.